Arkadaşlar merhaba. Lan bu ne? Ne?
Arkadaşlar bugün merhaba. Sizlerle beraber bugün Yaman'la Doors oynayacağız. Çok tehlikeli bir oyun. Ben Yaman'ın ilk defa videosuna geleceğim. Kuzenim olur.
Arkadaşlar bir de Mustafa'nın telefonu çok donuyor.
Lan yanlış.
O yüzden oynamayabilir. Yani çok donuyor.
Gel Yaman.
O yüzden.
Şimdi
Orası değil, bekle.
Nereye gireceğiz?
Gel. Arkadaşlar Mustafa bayağı bir de Roblox oynamıyor. Roblox kapalı biliyorsunuz. Ben ona Roblox yükledim.
Lan.
Bekle. Bekleyin bir dakika.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bu arada ben gerçekten bayağıdır Roblox oynamıyorum. Kaldırıldığı için. Recep Tayyip Erdoğan'a buradan selamlar. Gel Yaman. Aslında bu
İnternet çekmiyor.
Of. Bu kötü oldu.
Gel buraya.
Nasıl katılacağım? Play diyeyim. Kazanacağız arkadaşlar bu maçı. Bu arada kaça kadar gidiyordu bu?
100.
100 mü?
100. kapıya kadar gidiyor.
Ebesinin.
Arkadaşlar Mustafa küfürcüdür, haberiniz olsun.
Yo değilim.
Şaka arkadaşlar, Mustafa çok iyi birisidir. Kendisi çok iyi birisi. Hiç dövüşmez.
Kesinlikle. Hadi artık be. Miyav miyav diye ses mi olur ya?
Miyav miyav.
Al hadi anahtarı. Sen kapıları aç, ben kapılar düzgün yerime ona bakacağım.
O kadar. Işıklar sönüp açıldığında dolaba gir.
Çünkü şey geliyordu.
Rush. Oyunu biliyorsun değil mi sen bunu? Hatırlıyor musun?
Almış 6 kere gidip geliyor. Ne oluyor
Lan yuh. 6 kere değil. 4, 3 kere falan.
Oğlum neredesin?
Aa, şurup buldum.
Kaybettim seni.
Lan oğlum ileriye git. Buradayım.
Kesinlikle kazanacağız arkadaşlar. <laughs>
Bu arada kazanmamız sizin için size bir söz olsun. Ama ben oradaki Seek'ten çok korkuyorum. Çok hızlı çünkü. O parkur yapmak yani zor. O yüzden ben Seek'i geçemeyebilirim.
Rush'ı da geçemeyebilir.
Evet. Aç abi kapıyı. Gel.
Direkt ölebilir yani.
Kilit lazım.
Maymuncuk buldum.
Oha, can sağlığı buldum.
Neydi o?
Bandaj.
Yara bandı mı?
Aha.
Ama alamıyorum.
Dur.
Canın az olması lazım. Lan nereye?
Sen nereye?
Lan geriye gidiyorsun. Gel buraya.
Kilit lazım. Aa, açtı.
Açtım.
Ananı satayım, korkuyorum ben.
Yo. Pst sesi duyduğun hemen etrafına bak.
Karanlıkta pıs duyuyorsan bir tane canavar var.
Ya hadi yapsana.
Nasıl yapacağım?
Tıklayıcı. Neyse ben yaptım.
Dur be.
Önce kendine yap, aferin de.
Niye kırıldı lan bu?
Aa, çakmak buldum.
Ne oluyor lan? Bıbı diye ses geldi. Pıst, neredesin? Pıst. Pıst pıst.
Lan onun adı pst değil. Screech.
Scratch mi? O nasıl isim birader, sen neredesin?
15'e gireceğiz.
Oğlum sen neredesin?
Lan Rush geliyor.
Ne oluyor lan? Ya.
Allah. Arkadaşlar demiştim. Ya.
Ya hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ben Yaman'a güveniyorum.
İyileştirebiliyor.
Of, belki 2 saat konuşacak şimdi. Niye böyle konuşuyor bu ya? Of, ben Rush'ın geleceğini bilmiyordum. Hem nereden gittiğini söyle. Ben seni bulamadım. Dolap da bulamadım.
Oyunu çünkü ben daha tam bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada konuşmalarımız sıkıcı geliyorsa ne olur abone olup like atın ya. Şu çocuğun gönlü.
Bir de abone olun ve like atın diyorum. Like atmıyorlar görüyorum. Hatta abone bile atmıyorlar. Yorum bile atmıyorlar.
Arkadaşlar yorum atsanız bile bizim için çok değerli.
Aa ya geldi.
Ama biz sizin için, sizi eğlendirmek için bir sürü videolar çekeceğiz. Ama ben arada sırada olmayabiliyorum.
O sırada yorumdaki herkes. Ne yapayım? Aa geliyor yine.
Kim?
Rush. Lan gelsene.
Gel artık. Gelmiyor bence, yanıltma.
Göz mü var yoksa? Göz olabilir ha. Yoksa halt mı?
Halt ne lan?
Yok değilmiş. Ha göz. Ya. Ara. Aa mum buldum. Mum. Mumu alacağım. Hı. Bir de arkadaşlar benim videomda en az konuşan YouTuber'ız. Aslında YouTuber değiliz de video işte.
Yani böyle Kaiser mesela, Enes Batur falan, onlar gibi konuşmuyoruz çok. Ama Ahmet Can Dündar sevdiğim bir YouTuber'dır. Saygım sonsuz. Herkese saygım sonsuz. Yani seviliyorsunuz. Yani Rush'ı gördünüz mü?
Görmediler.
Bence de.
Ya ben de maymuncuk var, boşuna karıştırmayayım.
Maymuncuk varsa niye karıştırıyorsun? Bu arada ne zaman şu Seek gelecek?
Bilmiyorum.
Ben onu çok merak ediyorum.
Ya arkadaşlar galiba en uzun videomuz bu olacak.
Sanırım.
Her videom 10 dakikadır ya. Biri de 2 dakika, biri 4 dakika, biri 8 dakika, biri 1 dakika. Bu sanırım 14 dakika oldu.
Sanırım. Ya normal videolar gibi video atmamız böyle bize şey geliyor da. Yani Oha lan, ne oluyor?
Ne oluyor?
Ben ambush zannettim lan onu. Tamam, bence bundan sonra mavi olan canavar var ya, onu oynayalım.
Mavi canavar ne ya?
Oğlum bir tane var ya, ağzına salya akıyor.
Den den derin den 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 derin den.
Arkadaşlar siz seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.